Herkese selamlar. Ben Muhammed Ikbal Filiz. Bugünkü videomuzda sizlere web siteler için Google AdSense'den nasıl hızlı onay alınır ve Google AdSense'nin ban sebepleri ve çözümlerinden bahsedeceğim sizlere. Neler yapmamız gerektiği konusunda bilgiler vereceğim. Web AdSense onay süreci hızlanması için yapılması gerekenlerden bahsedeceğim. URL adresinize www olmadan ulaşılabiliyor ise bu kısımda bir parantez açacağım. xyz.com gibi siteler arkadaşlar AdSense onay vermiyor. Bu aklınızda bulunsun. Www olmadan ulaşılabiliyor ise bu nedir? Mesela yemeklerim.com veya Google'a yemeklerim yazıldığında bir ziyaretçi size kolaylıkla ulaşabiliyorsa, bu kısımda ben örnek veriyorum bu arada. Kolay şekilde onay alabilirsiniz. İçerik olarak zengin ve tamamen özgün, benzersiz kullanıcılara değer katan içerikler ise gezinmesi kolay ve kullanıcıların aradığını rahatlıkla bulabileceği bir yapıda tasarıma sahipseniz, web yöneticisi kalite yönergelerine uygun bir tarzda devam ediyorsanız, bu kısım çok önemli arkadaşlar. Daha evvel AdSense ile ilgili politika ihlali yaşamamış bir URL adresi ile başvuru yapmamışsanız, politika ihlali yaşamış bir URL ile kesinlikle başvurmuyoruz. Şartlara ve koşullara başvurunuz uygunsa, başvuru yaptığınızda otomatik reklam kodunuzu reklam sunumu yapmak istediğiniz her sayfanın head etiketi arasına doğru bir şekilde yerleştirmiş iseniz, yine bir önemli kısım daha arkadaşlar. URL yaşının en az 2 ayını doldurmuş olması gerekir. Şimdi mesela sizin bir siteniz var arkadaşlar. .com'la biten siteniz en az 2 ayını doldurduktan sonra AdSense'ye başvurmanız gerekiyor. Blogspot siteleri olanlar ise en az 6 ay boyunca beklemeleri gerekir. Bu süre zarfından sonra AdSense'ye başvurmanız daha doğru olacaktır. Kopyalama bir içeriğiniz yoksa, tekrarlayan içeriğiniz yoksa, yapım aşamasında 404 hatası veya telif hakkı gibi unsurlara yer vermediyseniz, çünkü bunlardan bir tanesi bile olmazsa sizin arkadaşlar ban yemeniz ve AdSense'inizin onaylanmayacağı anlamına gelir. Pop-up gibi reklamlara yer vermiyorsanız, ki kesinlikle yer vermeyin. Reklam verenler bu tip sitelerden hoşlanmaz zaten, pop-up'ların çıktığı sitelerden. Başvuru aşamasında ve başvurunuz devam ederken farklı reklam veren şirketlere ait doğrulama kodları ya da reklamlara yer vermemişseniz, siteniz kodlarında belirli periyotlarda sayfa yenileyen kodlar mevcut değilse, bu nedir? Ziyaretçi sitenize girdiği zaman kendisini yani sayfayı yenileyen yazılımlarınızın olması AdSense'den onay alma işlemini geciktirir. Mobil platform testlerini başarı ile geçmişse Google Search Console'dan bunu test edebilirsiniz arkadaşlar. Siteniz sürdürülebilir bir yapıya sahip ise ve sürekli güncelliyorsanız, yani yeni yeni içerikler ekliyorsanız, sitenizi ziyaret etmeleri için kullanıcılara geçerli bir neden sunuyorsanız, Ben buna merak ettirici başlıklar diyorum. Çünkü bir kullanıcının bir ziyaretçinin sitenizi ziyaret etmesi için merak etmesi ve ona tıklaması gerekir. Telif hakkıyla korunan içerik ya da materyaller bulundurmuyorsanız. Bu kısım önemli çünkü eğer sitenizde telif haklarıyla korunan bir materyal bulunduruyorsanız bir takım problemler yaşayabilirsiniz. Kopya ya da tekrarlayan içerikler yok ise, derleme, toplama, sağdan soldan aldığınız yazıları sitenize eklemiyorsanız ve yapım aşamasında, hazırlık aşamasında yakında gibi sayfalarınız yok ise yapım aşamasında gibi kelimeler kullanmayın. Yönlendirme yaptığınız siteler dahil politikalara uygunsa siz kullanıcıyı yönlendirmiş oluyorsunuz. Şöyle bir durum var. Sitenize gelen bir ziyaretçiyi kesinlikle yönlendirmeyin. Şuna şuna tıkla, reklamlara tıkla gibi sakın böyle yapmıyoruz arkadaşlar. Siteniz kodları ile programlanmış belli bir zaman içinde sayfalarınız kendini yenilemiyor ise kendi kendini refresh eden yani yenilemeyen bir sayfanız olması gerekiyor. Başvuru aşamasında iken başka bir kullanıcının yayıncı kimliği ya da AdSense ile ilgili doğrulama kodları yok ise sayfalarınıza yerleştirdiğiniz reklam kodlarının aynısı mükerrer olarak eklenmemişse, sitenizde içerikten fazla görsel yok ise, bu ne demek? Yani sizin sitenizde daha fazla içerik olması gerekiyor. Görsellerin minimum derecede olmasında yarar var. Bu bahsettiğim maddelerin hepsine sitenize uygun ise çok hızlı şekilde onay alabilirsiniz. Sabotaj nedir ve nasıl önlenir? Şimdi hemen bundan bahsetmek istiyorum sizlere. Birincisi, manuel olarak söz konusu taraf etkinliği kendi oluşturur veya başkalarını bu konuda teşvik eder. Otomatik olarak ise bir tür otomatik işlem kullanır. Google bunun farkına varmıyor mu? Tabii ki de varıyor arkadaşlar. Nasıl vardığını şimdi sizlere göstermek istiyorum. Şöyle. Google geçersiz etkinlikleri nasıl engeller? Çok önemli olan bir kısmı okumak istiyorum sizlere. Etik dışı davranan kullanıcılar otomatik robotlar ve trafik kaynakları tarafından oluşturulan tıklamalar veya gösterimler ile yayıncıların kendi reklamlarının tıklanmasını sağlamaya çalışması bu tür etkinliklere örnek olarak verilebilir. Geçersiz tıklamalar ücretlendirilmez. Bu nedenle otomatik sistemimize ek olarak birçok özel araç ve kullanıcı davranışlarını izleme ve senaryolarını analiz etme konusundaki kapsamlı deneyime dayanan çok çeşitli teknikler kullanarak geçersiz etkinlikleri saptayan özel bir ekiplerinin olduğunu söylüyor. Robotsal sistemler çalıştırıyorlar. Yani tıklama yapan robot yazılımları takip ettiklerinden dolayı geçersiz kılınacaktır.
Geçersiz etkinliklerle proaktif olarak mücadele etmek amacıyla sürekli olarak saptama mekanizmalarını geliştirdiklerini söylüyorlar. Ve şimdi hemen şuradan arkadaşlar ban yememek için neler yapabiliriz? Şimdi bakın bu kısım çok önemli. Kendi reklamınıza tıklamak zaten ban sebebidir. Ancak eğer bunu bir kere falan tıklarsanız bunda bir sorun olmaz. Kendi tıklamanızdan kazanç sağlayamazsınız ve bu tıklamanız da silinir. Fakat şöyle bir durum var. Eğer siz bunu çok sık yapıyorsanız bu da ban sebebidir. Ziyaretçi çekmek adına bazı çakallıklar yapılabiliyor arkadaşlar. Küçük bir örnek vereceğim bununla ilgili. Mesela bir teknoloji sitesinde peynirli poğaça tarifi ne gezer? Reklam veren ile doğru kitleyi buluşturmak üzere kullanıldığından dolayı bu şekilde bir güvenlik önlemi var. Ve arkadaşlar şimdi bakın botla ziyaretçi sağlıyorlar. Botlar kullanarak yapılan bir suni artış oluyor. Bakın şunu unutmayın, Google bu konu hakkında çok hassas. Çünkü reklam verenler ile doğru kitleyi buluşturmak çok önem arz ediyor. Sitenizde eğer kalitesiz içerikler varsa bu spam sebebidir. Zaten arkadaşlar Google kalitesiz spam içeriklere reklam vermez. Reklama tıklamadaki ani ve orantısız artışlar. Bu ne şimdi? Yapmayanları tenzih ederek konuşuyorum. Yapanlar için konuşuyorum. Bir bot yazılım satın alıyorlar arkadaşlar. Bu bot yazılım da gece gündüz böyle reklamlara tıklıyor, tıklıyor, tıklıyor falan. Girip analitikten bir bakıyorsun arkadaşlar. Çizelgeler fırlamış gözüküyor. Google bunun farkında değil mi? Farkında. Bakın biraz evvel gösterdim. Hatta tekrardan göstermek istiyorum sizlere bu konuyla ilgili. Kapsamlı deneyime dayanan çok çeşitli teknikler kullanarak geçersiz etkinlikleri saptayan özel bir ekipleri var ki reklama tıklamadaki ani ve orantısız artışlar Google tarafından biliniyor. Yukarı yönlü bir çizelge daima dikkat çeker arkadaşlar. Doğrusu nedir? Doğrusu inişli çıkışlı bir çizelge olması lazım ki gerçek insanların sitenizde reklama tıkladığı anlaşılsın. Aynı bilgisayardan çok fazla reklama tıklama. Bu tamamen rakipleriniz tarafından yapılan bir istismar olabilir arkadaşlar. Bakın bu kısımda çok önemli. Dikkat etmeniz gereken önemli bir konu bu. Telif hakkı bulunan MP3, video, haber, resim sonuçları içeren web sitelerinde reklam yayınlamak. Bunlar tamamen ban sebebi arkadaşlar. Çözümü nedir bunun? Hemen çözümünden bahsetmek istiyorum sizlere. Yeniden bir AdSense hesabı oluşturup sitenize bağlamak istiyorsanız dikkat edeceğiniz hususlar şunlardır. Daha önce kullandığınız internet Wi-Fi yerine farklı bir Wi-Fi kullanın. Daha önce doğrulama yaptığınız telefon numarası yerine farklı bir telefon numarasıyla doğrulama yapın. Daha önce kullandığınız bilgisayar yerine farklı bir bilgisayar ile doğrulama yapın. Ve daha önce kullandığınız tarayıcı yerine Opera, Firefox gibi farklı tarayıcılardan yapın.
Bu kısımlar çok önemli. Bunların aksi durumu yapılırsa IP adreslerinin uyuşmasından ötürü tekrardan red cevabı alabilirsiniz arkadaşlar. Sistemde sizin IP adresleriniz banlanmış olarak gözüktüğünden dolayı bunları yapmak zorundayız arkadaşlar. Bu durumdan ötürü bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bir yakınınız adına da AdSense hesabı açabilirsiniz. Bu söylediğim işlemlere dikkat ederek bir yakınınız adına AdSense hesabı açıp sitenize bağlayabilirsiniz kolaylıkla. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Muhammed Ikbal Filiz. Kendinize iyi bakın.